Merhaba dostlarım. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay şu olacak. Bir araçta motorun bitik olduğunu %100 nasıl anlarsınız? Yani bu aracın motoru bitik nasıl diyebilirsiniz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunlarla ilgili daha önce videolar paylaşmıştım. Hani nasıl anlayabiliriz? İşte şu olursa %60, şu olursa %70, işte şu olursa şöyle olur, bu olursa böyle olur. Bu olursa işte motor bitik de olabilir, işte subap ayarı da bozuk olabilir gibi şeylerden bahsetmiştim. Ama bir motorun bitik olduğunu %100 bir şekilde kesin olarak nasıl söyleyebiliriz? Bunun için arkadaşlar iki yöntem vardır. Bir tanesi aracı kompresyon cihazı denilen aletle ölçmek ve aracın kompresyon değerlerine göre buna karar verilebilir. Ve bu değerlerle %100 bir şekilde bu aracın motoru bitik ya da değil denilebilir. Bu sayede aracınızın dediğim gibi motor bitik ya da değil. Araç alacaksanız eğer bu kompresyon cihazı ölçümü yaptıktan sonra aracın motoru hakkında kesin bir bilgi edinebilirsiniz. Tabi herkeste kompresyon cihazı yok. Her tamirhanede bu cihazlardan yok. Ve her araç alırken bu tarz testlere araç sahipleri izin vermeyebilir. Onun dışında sizin aracın başındayken yapabileceğiniz şey nedir? Onu anlatayım sizlere. Aracın motorunun sıcak olduğunu varsayıyorum. Aracın motoru sıcak. Yapacağınız işlem çok basit. Geleceksiniz. Aracın yağ kapağını açacaksınız. Bakın. Motor yağ kapağı. Açın yağ kapağını. Motor yağ kapağını açtınız. Buradan damlalar, yağlar gelmesi falan değil. Motor yağ kapağını açtığınızda motor çalışırken sıcak motorda buradan bildiğiniz siyah duman geliyorsa, yani gri ile siyah arasında bir duman yanık yağ kokuları ile birlikte geliyorsa bu aracın motoru bitiktir arkadaşlar. Başka hiçbir şey söylemeye gerek yoktur. Eğer ki bu yağ kapağını açtığınızda aynı şekilde yağ çubuğunu da, özellikle yağ kapağı ve yağ çubuğu, buralardan siyah duman. Şimdi şöyle, bazı araçlarda yağ kapağından böyle griye yakın buhar benzer şeyler gelebilir dumanla. Ama yağ çubuğundan siyah duman, gri ile siyah arasında bir duman geliyorsa bu aracın motorunun bitik olduğunu gösterir. Veya şöyle yapalım. Yağ kapağını boş verin. Yağ kapağını hiç açmayın. Direkt aracın yağ çubuğunu çekin. Siyahla gri arasında bir duman geliyorsa aracın motoru bitiktir arkadaşlar. Başka bir alternatifi yoktur. Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.